Kanka, Jason Statham'la aksiyon filmi söylesene kanka. Selam millet, listenizin yeni bölümüne hoş geldiniz. 2016 yılındayız. Geçmişte kullandığımız birçok program vardı. Biz de birkaçını sizler için bu bölümde listeledik. 1 numara Winamp. Winamp bildiğiniz gibi efsanelerin efsanesi bir programdı. 1997'de Nullsoft tarafından geliştirilmişti. İlk başta sadece yani ufacık bir programdı. Sadece başlat, durdur, ileri geri butonları vardı üstünde. Daha sonrasında Winamp gelişti, gelişti. Ondan sonra skinlerini değiştirebileceğimiz bir hale geldi. Bu özellikleri aslında Winamp'ı şu an efsanevi olarak kabul etmemize neden oluyor. Daha sonrasında Winamp'ın hiçbir şekilde daha yeni sürümü çıkmayacak dense de 2014 yılında bir firma Winamp'ı satın aldı ve Winamp'ın yeni sürümlerinin geleceğini açıkladı. 2 numara limewire, limewire, her neyse. Limewire veya limewire bir indirme yöneticisiydi. Ne kadar işimize yarardı orası tartışılırdı. Mesela ben oradan hiç aradığım şeyleri bulamazdım. Daha çok müzik indirmek için kullanılırdı. Ben oradan var ya, harbiden hangi programı arasam ilk başta Britney Spears Sex Tape <laughs> çıkıyordu. Daha sonrasında bu müzik indirme muhabbeti hani ne kadar yasal diye tartışıldı. 4 yıllık süren dava sonucunda New York Mahkemesi LimeWire'a bir son verdi. Artık limewire kullanamıyoruz. 3 numara MSN Messenger. MSN Messenger yani hakkında çok fazla söylenecek bir şey yok. Windows'un anlık chat uygulamasıydı. Çok fazla kullanıldı. Dünya çapında kullanıldı. Geçmiş dönemin aslında sosyal medyası diyebiliriz. MSN Messenger'la zaten sadece MSN Messenger yoktu. Yanında işte ne dinliyorumu göster vardı. Winamp'la beraber kullanıyorduk. Zaten kankaydı onlar. Başka neydi o şey titreşim gönderdiğim şeyin ismi? Daha sonrasında MSN Discovery vardı. Titreşim gönderebiliyorduk. Bu titreşimleri sınırsız hale getirip karşıdakinin bilgisayarını kilitleyebiliyorduk. Bir numaralı eğlence aracımızdı. Daha sonrasında Microsoft ne yazık ki MSN Messenger'ı yayın hayatından kaldırdı. Aynı şeyi Nokia'ya da yaptınız. Nasıl uyuyorsunuz lan geceleri? O kadar ahla nasıl yaşayacaksınız? 4 numara Google Wave. Google Wave büyük ihtimalle birçoğumuzun aslında duymadığı bir programdı. Google'ın sosyal medya demeyelim de işte zaten mottosu e-mailleri biz şimdi bulsaydık nasıl olmasını isterdik gibi motto ile yola çıkmıştı. Hiçbir şekilde rağbet görmedi. Google Wave'de böylece patladı. 5 numara mirc. Mirc 1995'te Halit Marhem tarafından kuruldu. H diye söyleniyor. İlk kullanan bir sohbet odasıydı. Halit bunları kendine göre düzenlemiş ve insanlarla paylaşmıştı. Bir önceden çok kullansak da hala Mirc'i kullanan insanlar var. Hatta Mirc'in en son sürümü 29 gün önce yayınlandı. Beğeniyor musunuz videoları?
Kanala abone oldunuz mu?
Söyle Facebook'ta da beğensinler.
Facebook'ta beğendiniz. Neydi Facebook? Paylaşıyor musunuz? Bak arkadaşın paylaştı, sen niye paylaşmıyorsun?
Söyle etiketlesinler arkadaşlarını.
Arkadaşlarınızı da etiket. Nereden etiketleyecek?
Bilmiyorum.
Antivirüs gibi RAM yer. Programını hiç sevmezdim.